Şiirlerin prensi. Gitme benden. Bu satırlar benim sana ete kemiğe bürünmüş itiraflarım. Hatırlamadığın pasajlar olabilir, buna şaşırmam. Çektirdiğin her resim karesini hatırlıyor musun mesela? Seni gördüğüm ilk gün özel olduğunu hissetmiştim. Yüzündeki mimikleri, ellerini en ince detayına kadar çok iyi hatırlıyorum. Gözlerimle dinledim seni ve kurduğun cümlelerin fotoğrafını çektim. Hayatımda oluşun ilk başta sağır eden yankılardan oluşan bir karışımdı. Zamanla düzeldi. Ben hayatla mücadele eden bir aşkın varoşu olsam da belirsiz bir özlem olmadın hiç hayatımda, hiç olmadın, hiç olmadın. Şimdi sensiz bilmem kaç gündür uykusuz geceler sıraya dizildi. Sen olmadan ben nasıl tam olabilirim ki? Yüreğimin katılığı sipere çekilircesine kalbine sığınıyor. Ben bunaldığım karmaşadan, yalnızlığımdan, karanlığımdan kaçıp sana sığındım. Kanattan yanları olsa da bir kere aktım sana doğru, senden gidemiyorum. Yılların yorgunluğu göz kapaklarıma yerleşmiş, seyiriyor. Bu öyle bir çaresizlik ki zamanı geriye sarasım var. Hayat denen şu boş handa kalabalıkların hep sınır dışında kaldım. Zamanı bükerek payıma düşeni bir bir sineye çektim. Gerçekleşmeyen duyguların esiri olsam da hiçbir zaman pişmanlığım olmadın. Değiştirmeye gücümün yetmediği imgeler dünyamda en güzel yere koydum seni. Sana hiç anlatmadım ama ben ömrümde yalnızca bir kez gerçekten sevdim. Sadece bir kez. Tuzla buz olmadan aşk acısı çekenlere ne mutlu diyorum. Yorulduğunun farkındayım. Yoruldum. Tamam, hatalarım da oldu. Noktalama işaretlerini hep yanlış kullandım. İmla kurallarına hiç uymadım.
Seni kimseyle paylaşmak istemedim ama ne yaptıysam sana olan sevgimden yaptım. Haksızlık etmeyeceğim sana. Beni çözmeye çalıştın. Hem de kaç defa, kaç defa ara ara girdiğim duygu komalarına bile anlayış gösterdin. Duyguların karanlık patikalarında ara vermeden gözlerimde sahne aldın. Uykularımı kaçıran bu sessizliğin vermiş olduğu ızdırabı hissetmiyor musun gerçekten? Bir bağ evinde bir lambanın cılız ışığında kendini sorgulayan ben, dünyanın öbür ucunda şekilsiz dünyaların akışını umursamayan sen, birbirini kucaklayan iki uçurumuz biz. Bilmiyorum, belki de mutlak bir göz aldanması, sen birdenbire beliren bir ışık oldun hayatımda. İçimde yaktığın ateşle manzaralar çizdim ve ben çizdikçe alevlerin daha çok sardı kalbimi. Savruk cümlelerle sana yazmayı bırakabilir miyim? Bilmiyorum. Nasıl bedenimde beni gafil avlamış hastalığın soluğunu hissediyorsam, sen de günün her saatinde benimlesin. Günden güne nasıl boğulduğumu kimi zaman bu ayrılığın, bu ağrıların vermiş olduğu ve bir türlü kabına sığmayan güçsüzlüğün pençesinden kurtulamıyorum. Aynalarda gördüğüm suretim bazen içler acısı. Beni sevmek işte kolay değil, nitekim de öyle oldu. Yüzümün akıyla çıkamadığım bu sevdadan çıkamadım. Gitme. Sen gidersen dört bir yanım arafta kalır. Sen gidersen hiçbir şeyin anlamı kalmaz. Nasıl geldiğimi bilmediğim bu kalpten bugün nasıl sürgün edildim hala anlamış değilim. İnkarla örülüyorum. Sen son noktayı koymuş olabilirsin ama ben senden sonrasına hiç hazırlıklı değilim. Gitme.
Gitme, sensiz yine duvarlar saracak beni. Gökyüzünün bütün renkleri birbirine karışacak. Kalbim dilsiz bir gölün kayaları arasında kaybolacak. Sensizlik beni ters köşe edip benliğimin en mahrem endekleri üzerindeki köprüleri bir bir yıkacak. Ben artık dünya üzerime, dünya üzerime yıkılsa inan yerimden bile kıpırdamam. Gitme, gitme.